Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere saçlarımı boyayacağız. Ve evet, mora boyayacağız. Bugün saçlarımı Neva markasının Flashy Colors isimli bu gördüğünüz kutusuyla boyayacağım. Yani benim seçtiğim renk ametist. Yani paketteki rengi güzel bir mor. Eve Shop'un kendi indiriminde yakaladım. 13 lira gibi bir fiyata aldım. Ve bayağı farklı farklı renkleri vardı. Mavisi, moru, işte ondan sonra böyle açık mavisi, koyu mavisi, işte yeşili ve grisi, pembesi falan durdum durdum. Dedim ki ben en çok hangi rengi kendime yakıştırırım ya da en çok hangi renk istiyorum. Mavi ile mor arasında kaldım. Sonra en son mora karar verdim. Çünkü renk koyu olduğu için benim turuncuları da gayet kolay kapatacağını düşünüyorum. Şimdi bu boyanın özelliği, benim özellikle bunu tercih etme sebebim yarı kalıcı olması. Yani içerisinde hidrojen peroksit ve amonyak içermediği için 2-3 yıkamada saçımdan akacak olması. Çünkü bu renkten gayet memnunum. O yüzden de hani tamamen kalıcı bir mor istemiyorum saçlarımda. Onun dışında tabii ki hidrojen peroksit ve amonyak içermediği için saçlarınıza herhangi bir zarar da vermiyor. Ha, birazcık kurutacaktır muhtemelen ama bir boyama işlemi yaptığınız kadar kurutmuyor ve zarar vermiyorlar. Şimdi bir diğer sevdiğim özelliği de paketi biraz incelemiştim ben videoyu çekmeden önce. Şöyle zaten paket içeriğinde 3 şey var. Kullanım kılavuzunuz, eldiveniniz ve ürünün kendisi. Şu gördüğünüz şu an uygulamaya hazır. Yani bunu elime sıkıp ben saçlarıma sürsem şu an saçlarım boyanacak. Hani diğer kutu boyalardaki gibi herhangi bir şeyle karıştırmanız gerekmiyor. Bir de aynı zamanda 15 dakika saçlarınızı bekletiyorsunuz, sonrasında yıkıyorsunuz. Hani klasik krem boya uyguluyormuş gibi ama amonyak ve hidrojen peroksit içermediği için daha çok yarı kalıcı bir boya olmuş gibi bir şey ki zaten kendisi yarı kalıcı boya. Başka ekleyeceğim bir şey olmadığına göre dilerseniz ben şu üstüme hemen boya tişörtümü geçireyim ve saçlarımı boyamaya başlayalım. Şimdi eldivenleri takarak işe başlayacağım. Aslında ilk başta düşünmüştüm. Demiştim ki acaba işte saçımı böyle tamamını boyamayıp uçlarını mı boyasam? Sonra dedim ki zaten saçım kalmadı. Hani bunun neresinin ucunu boyayabilirim? O yüzden dedim ki güzelce tamamen dipten uca boyayayım. Sonrasında tarayarak böyle güzelce dağıtalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Gerçekten hiç bilmiyorum. Bu arada kaşlarımı da boyamayacağım. Kaşlarım öyle turuncu turuncu kalacak. Çünkü kaş boyaması için uygun olmadığını söylüyor. Bir de yani kaşımın mor olmasını da istemiyorum açıkçası. Şimdi şöyle yapacağım. Bakalım bunun kilidi, evet şu an kilidini açtım. Ellerim kayıyor. Evet. Gerçekten ellerim aşırı kayıyor. O yüzden şunun bir tanesini çıkartayım. Böyle daha mantıklı oldu. Evet şimdi Gördüğünüz üzere aşırı güzel bir renk. Gerçekten çok koyu bir renk. Bir de şöyle bir şey var. Paketin arkasında yazıyor ve aynı zamanda Neva markasının kendisinde var. Pastelleştirici isminde bir ürün varmış. Onu karıştırarak daha böyle pastel bir renk elde edebiliyormuşsunuz ama ben öyle bir şey düşünmüyorum. O yüzden bunu kullanacağım. Yani burada gördüğünüz rengi kullanacağım. Bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel kokuyor ki. Böyle çok çiçeksi parfüm gibi kokuyor. Bu çok hoşuma gitti. Aa. Gerçekten böyle çok çiçeksi ve tatlı bir kokusu var. Beni memnun etti çünkü boyalar gerçekten berbat kokuyor. Gördüğünüz gibi renk bu. Sadece dipleri böyle az bir boyayacağım. Sonrasında benim klasik bulamaç yöntemimle devam edeceğim. Evet. Şimdi şöyle uyguluyorum. Gayet kolay bir uygulaması var. Yani şöyle söyleyebilirim, jel boya gibi değil. Klasik krem boya gibi uygulanıyor. Evet, kolay bir şekilde zaten şu an görüyorsunuzdur. Herhangi bir şekilde çok koyu bir kıvamı yok, çok katı bir kıvamı yok. Gayet kolay bir şekilde sürülebiliyor ve bu beni gerçekten memnun etti. Evet. Onun dışında bu böyle benim çok bildiğim ve tanıdık bir parfümün kokusu ama hangi koku olduğunu bir türlü bulamadım. O sebepten dolayı da çıkartamadım ama çok güzel bir parfüm kokusu var gerçekten. Böyle hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Yani ki boyaları bilirsiniz, bayıltacak bir kokuları vardır. Ama bunda öyle bir şey gözlemedim. Ve evet, ışık gitmeye başladı. Şimdi bir şekilde dip boyayı falan yaptık. Şöyle yarı profesyonel bir şekilde. Şimdi ben asıl tam böyle tüm uygulamayı bitirmeye geçeceğim. O yüzden elime birazcık daha boya sıkıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi biraz boya sıkıyorum. Tutamları çok böyle yoğun tutmayarak ama çok da az tutmayarak bir güzel böyle elimden geldiği kadar yedireceğim boyaları. En azından hani hedefim birazcık daha böyle aralıksız ve birazcık daha hani turuncularımın kapanması. Umarım bakalım bu boya bunu yapabilir.
Şu anda paketin içindekileri çıkartamıyorum. Vura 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 bir şekilde hani çıkartmaya çalışacağım ama kesinlikle ve kesinlikle çıkmıyor. İçinde birazcık daha boya var. Yani bütün saçımı tamamıyla boyayabileceğim kadar boya var ama paketin içerisinden çıkartamıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama ciddi ciddi burada yaklaşık olarak bir 20 mililitre boya daha var. Bayağı ciddi boya var burada ve o çıkmıyor. Ne kapağını takayım tekrardan belki. Şöyle vuralım bir güzel. Deneyelim. Bir saniye. Yok, hayır. Kesinlikle çıkmıyor boya. <laughs> Çok değişik. Acaba şey mi yapsam diyorum, kafamı vura vura mı çıkarsam? Şöyle. Yine en azından şu ihtimal var. Şampuanım kalmadı. Temsili. Kafaya vura vura <laughs> çıkartıyoruz. Evet, gerçekten bu sefer çıkmaya başladı. Şöyle kafaya vura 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 vura. Biraz acıtıyor ama en azından boya çıkıyor. Yani buna da şükür. Evet, şu anda mor savaşlarının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Saçımı tamamen taradım ve boyadım. Kafaya vura vura boyadık. Gördünüz zaten. Orası gerçekten benim en eğlendiğim kısımlardan birisi olabilir. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Halen saç boyasının kokusu beni rahatsız etmedi. Gerçekten çok güzel çiçeksi bir kokusu var. Sonrasında tahminimce bu paketin üzerinde gördüğümüz renk bana çıkacak. Hani şu anda saç diplerinin şuralarından, işte sağdan soldan baktığım kadarıyla bana öyle geliyor. Bir de gerçekten böyle hani koyu olacağını düşünüyorum. Böyle koyu bir renk. Gerçekten koyu bir renk olacak ama bana şu anda bile böyle yakışıp farklı bir hava katacakmış gibime geldi. Hani böyle renkli saçları hep merak etmişimdir. İyi ki bu boyayla tanıştım diyorum. Şimdi böyle bir 10-15 dakika bekleteceğiz saçları. Ondan sonrasında saçlarımı durulayacağım ve sizlere göstereceğim. Hadi bakalım. Çıkartalım ve bekleyelim. <laughs> Evet, saçımın son hali şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde. Aslında bilmiyorum yansımalar denk geliyor mu yoksa siz hani anlayabiliyor musunuz? Yani düşündüğüm gibi olmamasına rağmen yine de hafif mor yansımalı, böyle daha çok böğürtlen kızılına kaçan bir ton oldu. Aslında şu kısımlarda ve bu kısımlarda biraz mor yansımalar var ancak ne yazık ki tam olarak istediğim gibi çıkmadı. Yani burada gördüğünüz tonla şu an benim saçımda olan ton arasında Yakından uzaktan hiçbir yakınlık yok. Bence bunun sebebi de şu, saçımın bakır olması. Yani saçımın bu arkada yazan gibi çok açık sarı ya da sarı veya kumral olmaması. Özellikle koyu bir renginiz varsa, özellikle benim tarzımda tonlar kullanıyorsanız demek ki bu renk bizde çıkmıyormuş. Bunu anlamış oldum. Hani ben saçlarımda açıp boyama işlemi uyguladım ve bakır da aktığı için tutacağını düşündüm. Hatta tutuyormuş gibi gözüktü. Ama ne yazık ki öyle bir şey yokmuş ve saçım tutmadı. Sadece işte böğürtlen kızılı, böyle biraz daha çok koyu bir kızıl tonuna büründü ve ne yazık ki mor olmadı. Yani birazcık üzülmedim değil. Gerçekten böyle bakınca diyordum ki hani evet kesinlikle bu renk tutacak, evet kesinlikle muhteşem olacak ama sonuç tam olarak buradaki gibi. Uygulama esnasında belirttim. Neva Flashy Colors hakkında çok çok güzel bir sonuç aldım. Yani şu açıdan hem kokusu çok güzel, hem saçlarımı hiçbir şekilde yıpratmadı. Hem de gerçekten rengi uygulamak, işte rengin oluşması falan ki belki görüyorsunuzdur. Şu kısımların falan, şu arka taraflar tamamıyla mor. Yani eğer saçım açık sarı olsaymış kesinlikle tutarmış. Bunu da buradan anlamış oldum. Onun dışında bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben 15 dakika bekletmedim. Ben yarım saat 40 dakika falan beklettim. Belki o yüzden de koyu olmuştur diye düşünüyorum. O yüzden açıklamalar kısmına saçımla ilgili yeni bir gelişme olursa yazacağım. Açıklamalar kısmına bakmayı unutmayın. Onun dışında bence saçınız eğer açıksa ve saçınıza böyle değişik renkler düşünüyorsanız bu markayı güvenle ve severek kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Başka ekleyeceğim bir şey sanırım yoktu. Size sonucu göstermek istedim ve bunları söylemek istedim. Ben gerçekten memnun kaldım. Çok uygun fiyatlı bir şekilde saçlarınızı farklı farklı renklere boyamak istiyorsanız bu markayı güvenle tercih edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.